Pardon, güneşini kestim ama.
Ay, Nur, Nur. Ay, ay. Nur, Nur ben de saatlerdir seni bekliyordum. Ben sanırım çok kötü bir şey yaptım. Bilerek yapmadım tabii. Adamın suratı gözlerimin önünden gitmiyor. Ya kesin beni yanlış anladı. Kesin çok bozuldu bana.
Fikret bak bir saniye bir...
Yok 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 ya bir saniye falan değil. Ben bir saniye falan duramam. Dursam eğer gerçekten ben kurdeşen dökeceğim ya. Duramam, gerçekten duramam. Nur, ben sanırım seni çok zor durumda bırakacak bir şey yaptım. Yani Yiğit'e çok yanlış bir şey söyledim ben. Ben biraz böyle hani Yiğit'i kurcalayayım dedim. Hani Mert'in durumuyla ilgili ne düşünüyor acaba falan diye. Ama baktım adam çok bozuldu. Hani ben beni yanlış anlamamıştır falan diye düşündüm ama suratını görünce birden dank etti. Ah dedim ya, ah dedim Fikret ya, Nur'u yaktın işte ya, yaktın kızı dedim. Yani Yiğit beni kesin yanlış anladı. Hani sen böyle böyle dedin zannetti diye düşündüm. Tabii toparlamaya falan da çalıştım ama Yiğit ne düşündü hiç bilmiyorum Nur.
Ben ne düşündüğünü biliyorum. Gerçekten de benim Mert'i aramızdaki bir engel gibi gördüğümü düşündü.
Ya çok özür dilerim bak. Ya bak gördün mü yapmışım işte yapacağımı. Ya çok üzgünüm ben gerçekten. Yani ben bir ihtimal hani seni o kadar iyi tanıyordur ki zaten yanlış anlamaz diye düşünmüştüm. Ama bak bak gördün mü? Yani korktuğum başıma geldi işte. Dur dur tamam mı? Ben şimdi gidip yanlışımı düzelteceğim. Seni o kadar zor durumda bıraktım ki ben gideceğim. Hatta kendim yalan söyledim diyeceğim. Tamam mı Yiğit? Ben halledeceğim.
Fikret, gerek yok. Bak biz konuştuk. Ama aslında doğru düşünmüşsün. Yani Yiğit beni tanıyor. İyi tanıyor. Kızmadı yani bana. Oturup konuşunca Mert hakkında asla böyle bir şey düşünmeyeceğimi anladı.
Ay çok şükür. Yani vallahi sen gelene kadar içim içimi yedi. Yani hiç değilse konuşa konuşa ikna olacak kadar tanıyormuş seni.
Bunun tanımakla, tanımamakla hiçbir ilgisi yok Fikret. Çocuk sonuçta çok hassas bir konu.
Tabii canım. Yani ne sen ne de ben anne olmadık sonuçta. Yiğit tabii başka bir hassasiyetle yaklaşıyor çocuğa. Babalık hassasiyetiyle yaklaşıyor. Ah, ne kadar şanslısınız. Ne kadar birbirinize anlayışlısınız. Gerçekten.
Ben olsam
Sen olsan ne yaparmışsın?
biraz bozulurdum tabii. Arabadaki hali falan.
Ne varmış arabadaki halinde?
Yani ne konuşuyoruz ki Nur? Gerçekten benim boş boğazlığım yüzünden zaten senden şüphe edecekti. Bir şekilde konuşmuşsunuz, anlaşmışsınız. Bundan ötesi var mı? Kurcalamaya ne gerek var ki?
Kurcaladığımdan değil. Sadece ne kastettiğini merak ettiğimden soruyorum sana. Ne olduğunu söyler misin lütfen?
Ya tatlım, ben bu konularda hiç tarafsız değilimdir. Yani ben feci şekilde kadın dayanışmasına inanırım. Yani ben kız tarafıyımdır. Yani şimdi ben konuşursam böyle seni fena gaza getirmiş olacağım. Tatlım, yani sonuçta bunlar benim yorumlarım. Unutma, ben her zaman kızları tutarım. Şimdi ben böyle hissettim diye de gidip adama hırslanma da.
Ay yok canım. Ne hırsı. Hem dediğin gibi onlar senin yorumların. Yiğit hiçbir zaman böyle hissettirmedi bana.
Ha? Ben dış kapının mandalıyım. Tamam, bir hayat tecrübem var. Ben buna güvenirim. Ama benim tecrübem bana, senin tecrüben sana. Önemli olan ben ne hissettim, o ne yapmış, bu ne düşünmüş değil ki. Adam sana nasıl hissettiriyor, ona bakacaksın.
Öyle tabii. Önemli olan benim ne hissettiğim.
Canım, canım. Sakın unutma. Ben her zaman kızların tarafını tutarım. Selam.
Konuştunuz galiba.
Konuştuk.
Sarmaş dolaş olduğunuza göre bir tatsızlık yok.
Yok canım. Hem zaten ben gık demeden o kendisi söyledi. Senin yanlış anladığını anlamıştı o.
He. İyi tamam, ben yanlış anlamışsam bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Ne oldu? Senin niye canın sıkkın?
Ay yok canım. Dün gece geç yattım. Sabah da erken kalktım, ondandır herhalde.
Daha demin bir şey yoktu.
Biliyor musun? Sen bana kendimi iyi hissettiriyorsun. Bundan daha önemli de bir şey yok.